Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd o Allah'a ki şanı, şerefi yüce olan Kur'an-ı Kerim'inde kullarına sağlam ve köklü bir terbiyenin yolunu açmış, batıldan uzak, bütünüyle hakka yönelik hükümlerinde hayrın, doğru yola ulaşmanın ilkelerini bütün milletlere açıklamıştır. Salat ve selamların en yücesi Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem üzerine olsun ki Allah Celle Celaluhu onu insanlık alemine yegane uslandırıcı ve yegane terbiyeci olarak göndermiştir. Salatü selam Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin temiz ve pak al ve ashabına, ashabına olsun ki onlar kendilerinden sonraki toplumlara çocuk terbiyesi ve ümmetlerin oluşması hakkında inci gibi misaller ve örnekler vermiştir. Ve yine salat ve selam al ve ashabın yolunda yürüyenlere, kıyamete kadar iyilik ve güzellikle onların izlerini takip edenlerin üzerine olsun. Çok kıymetli hocalarımız, saygıdeğer misafirler, yarışmamızın heyecanını bizimle paylaşarak programımıza teşrif eden sayın jüri üyelerimiz, Fatih medreselerimizin yine bir ilke imza atarak Türkiye'nin seksen bir ilinde düzenlemiş olduğu Türkiye Hatibini Seçiyor yarışmasının İstanbul Sefaköy etabına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şerefler verdiniz. Ben de sizlere dilimizin döndüğü kadar bilgimiz dahilinde İslam'da aile eğitimi hakkında bilgiler sunmaya çalışacağım. Mevlam muvaffak eylesin, tesirini ve teşvikini ziyade eylesin inşallah. İslam'da aile eğitimi Allah'ın emri, peygamberin sünneti, neslin devamı, ömrün bereketi, toplumun refahı, ferdin huzuru, hayatın tadı, müminin muradı, dünyada cenneti, huzurlu bir aile vesile kaynağıdır. Aile, anne, baba ve çocuklardan meydana gelen en küçük insan topluluğudur. Hazreti Adem Aleyhisselam ile kurulan aile, bütün insan topluluklarına ve tarihin bütün zaman dilimlerinde önemini koruyarak devam etmiştir. Yeni kurulan ailenin sakin bir denizde kayıkla yolculuğa çıkan iki kişiye benzer. Daha sonraları çocukları da bu kayığa bineceklerdir. Bu yolculuk her şartlarda aynı şekilde geçmeyebilir.
Devam eden zaman içerisinde bazen rüzgar, bazen fırtına, bazen kar tipi olabilir. Denizin sakinliği bozulur, kayık sallanır, böylesi günler içinde aile kendini hazırlamalıdır. Evliliğin sağlam bir temel üzerine kurulması ve uzun ömürlü olabilmesi için kadınların erkekler üzerinde, erkeklerin de kadınlar üzerinde bir takım hakları vardır. Ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz Er-ricâlü kavvâmûne alen-nisâ. Erkekler kadınlar üzerinde birer koruyucu ve idarecidirler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de erkek kendi ailesi için koruyucu bir çobandır, koruyup güttüğünden sorumludur. Kadın da kocasının evinde bir koruyucu çobandır ve koruyup güttüğü şeylerden sorumludur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye hitaben, Ya Ali, evinin ve aile halkının nafakasını kazanmak için çalış. Kızım Fatıma, sen de Ali'ye evinin işlerini görmekte yardımcı ol. Ya Fatım, ya Fat, ya Fatıma, sen Ali'ye cariye ol ki Ali de sana köle olsun. Sen Ali'ye yer ol ki o da sana gök olsun diye nasihatlerde bulunmuştur. Böylece eşlerin evlilik hayatı içerisinde birbirlerine karşı gösterecekleri her güzel hareket kendilerine Allah Celle Celaluhu katında mükafat kazandıracak davranışları hayırlı bir amel olarak yazacaktır. Mevlam erkekler olarak bizleri hanımlarına karşı davranışlarında peygamber ahlakı, bütün hanım kardeşlerimize de kocalarına karşı Hatice validemizin ahlakını ikram eylesin. Aile edi-, aile eğitiminde dikkat edilmesi gereken bir diğer husus da çocuklarımızın iman esasları üzerinde İslami bir eğitim ve öğretim terbiyesiyle hayırlı bir evlat olarak yetiştirmektir. Anne ve babanın bu önemli vazifesi çocuğun doğumuyla başlar. Sonra ana babası Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğan her çocuk İslam fıtratı üzere doğar. Sonra ana babası ya onu Yahudileştirir, ya Hristiyanlaştırır ya da Mecusileştirir. Çocuklarımız ilk söz olarak La ilahe illallah sözünü öğretelim. Böylece çocuğun ilk İşittiği söz İslam'a giriş sözü olan kelime-i tevhid olsun. Dili ilk önce bu sözle açılsın, ilk naklettiği de bu söz olsun. Bu şekilde çocuk hem inanç hem ibadet yönüyle İslam'ın, İslam'la bir ilgi kurmuş olur. Terbiye hususunda İslam'dan başka bir din, Kur'an'dan başka bir yol ve önder, önder ve yol gösterici tanımaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çocuklarımıza ilgi ve itina göstermesi, gösterilmesinin zaruretini ortaya koyup bu hususta birçok emir ve tavsiyelerde bulunmuştur. Çocuklarınıza ve ev halkınıza hayır ve iyilikte iyilik öğretin. Onları edepli yetiştirin. Hiçbir baba evladına güzel edep ve ahlaktan daha üstün bir hediye veremez. Şu sözü burada hatırlatmak, hatırlatmakta yerinde ve isabetli olur. Edep bir tac imiş nuru hüdadan, al o tacı giy başına, kurtul beladan. Hulasa beşeriyet çocuk terbiyesinde İslam'ın açtığı doğru yolda yürüdüğü milletler onun pınarından susuzluğunu giderdiği, devletleri, devletler onun ilkelerini ve hükümlerini uygulamak için aldıkları zaman, işte o zaman İslam dünyada önder ve lider olur. Müslümanlar ise İslam'ın bu yolu ve yöntemini ele alıp uyguladıkları zaman anarşi kalkacak. Bunu dikkatle takip edenlere gerçekten İslam'ın hayat dini olduğu ortaya çıkacak. Onun insanlık, ahlak, terbiye ve ıslah dini or- olduğu ortaya çıkacaktır. Böylece insanlar İslam'ın gölgesinde mesut ve bahtiyar olacaklardır. Sözlerime son verirken sizleri selamların en güzeli olan Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.